Arkadaşlar benim olduğunuz gibi Bedwars oynuyoruz. oynuyoruz. Ee, ne zamandır video gelmiyor. Ee, dünkü çektiğim videoda söylemiştim Bedwars videosu gelecek diye. Ee, Bedwars videosu şimdi geldi. Bundan sonra aksatmadan <laughs> video çekeceğim. Bayağı zamandır çekmiyorum. Hı. Ee, hemen hemen başlayalım, zaman kaybetmeden diyeceğim. Ee, Bedwars'ta planım şu. Direkt direkt şeye ortaya gitmek. Bedwars'ta planım. Ee, aha başladı. Heh. Tamam. Ee, ee, ortaya gidip yatakları yok etmek. Ha, direkt. Ee, arkadaşlar. Dur, otuz iki mi? Nereden geldi otuz iki tane be? otuz iki tane odun. Güm güm. Güm. Güm güm. Güm. Güm güm güm. Güm. Şak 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 şak. Şak şak şak. Güm güm. Heh. Ee, arkadaşlar. Ne ara ortaya yol yaptınız? Ortaya direkt yol yapmışlar. Run. Dön dön dön. Koş koş koş. Böyle bir. Direkt beş tane yapar yapmaz önce. Ee, arkadaşlar öbür bir tane de bir tane daha bir Bedwars videosu çekerim. O videoda solo, yani tek. Herkes tek olur. La dörde indirmişim yanlışlıkla canımı. Bu seferki takım çok iyi. Ha, eşyalarını düşürdün ya. Yok gerçi. Zümrüt var, dur. Zümrüt varken gidilmez. Güm. Ay, arkadaşlar. Ee, Bu Bedwars şeyi yarıda da yarıda da bitirebilirim. Ee, bu şeyde on beş dakika süre veriyorlar video çekilip çekilmesi için. Öldüm yanlışlıkla. Video çekilmesi için on beş dakika süre veriyorlar. O on beş dakika süre süre içinde de yetiştirmeye çalışıyorum. Bir Bedwars yani şeyini. Diğer videolar nasıl nasıl şey oluyor? otuz dakika oluyor. Onu hemen anlatayım. Bu arada eşyalarım buradaymış. Ee, farklı bir uygulama kullanıyor onlar. O yüzden öyle ve beşi geçti. Hemen bir gideyim. O yüzden. Ee, nerede? Ha. Buradan beş, ha beş. Şuradan bir yay. Şöyle ok. Bloğum var. Aha. Ha, çok iyi. Ay, düşüyordum. Ee, bayağı şey var. Arkadaşlar bir de şu elimde şu an gördüğüm şey, o hele oyunun en iyi şeyi bu. Çünkü çünkü direkt şey oluyor. Ee, ve şimdi arkadaşlar direkt şu olmasını oynayacağım. Bitmesine. Attı. Ölmem zaten. İki canım gitti. Güm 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 güm. Güm güm. Ee, şuradan nereden? Şuradan. Dur bu değil şu. Şunu. Şu. Şu kısmı şu. Aynen. Ah, on üç tane. Eşya şeyi şunu al. Al. Diğerlerini sandığa bırak full. Full. Şunu bırak. Şunu dört tane bırak. Şunların hepsini bırak. Hadi bırak.
Bunları böyle koy. Ee, kırmızılar bitmiş. Ma Lan. Öl. Oynamayı bilmiyor adam. Mavi. Mavilerin yatağı da. Aa, mavileri sadece öldürmek kalıyor geriye. Çok basit olacak. Maviler kesin base'de savunma yapıyor. Mavi. Sarı mı? Ha, bizimmiş. Ee, nerede ki bunlar? Bunlar aha yendik. Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ee, kısa oldu da bugün ikinci videoyu da çekerim ben. Kısa olduğu için video. Ee, like like atıp abone olup like atıp abone olup bildirimleri like atıp <laughs> anladınız siz işte arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.